Reis Sedat Peker. 1990'lardan bu yana Türkiye'de mafya denince akla ilk gelen isimlerden biri olan ve şu sıralar yurt dışında çektiği videolarla ülke gündeminin tepesine oturan Sedat Peker'in hayatını sizler için derledik. 26 Haziran 1971 yılında Sakarya'da Kafkas asıllı Rizeli bir Türk ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen Sedat Peker'in annesinin adı Meryem, babasının adı Ahmet Peker'dir. Babasının pokeri iyi oynaması nedeniyle lakabının Poker Ahmet olduğunu Sedat Peker videolarında dile getirmiştir. Vedat Peker ve Atilla Peker adlarında iki kardeşi vardır. Aile yeni doğan oğullarına göbek adı olarak doğumundan kısa bir süre önce hayatını kaybeden ve ailede çok sevilen Reis Bey'in isminin anısını hürmeten Reis dedi. Sedat Peker yıllar sonra bu anıyı resmileştirmek istedi. Mahkemeye başvurdu. Fakat mahkeme bu talebini reddetti. Sedat'ın doğumundan kısa bir süre sonra Peker ailesi İstanbul'a gelerek önce Çağlayan'a, ardından Kadıköy'deki Sahra-i Cedid mahallesine yerleşti. İlkokulu burada okuyan Sedat daha sonra İntaş Lisesi'nde okumaya başladı. Boks ile ilgilendi. Caz müziğine duyduğu ilgi sebebiyle arkadaşları arasında zaman zaman Caz Sedat olarak anıldı. Boksa olan ilgisi ve sert mizacı ile dikkat çekti. Lise eğitimini yarım bıraktı. Esrar ile 15 yaşında tanıştı. Kendi cümlesiyle 6 ay kullandıktan sonra bıraktı. Cezaeviyle ilk tanışması 17 yaşında oldu. İlk defa 1988 yılında silahla yaralama suçundan bir yıl cezaevinde kaldı. Çok sevdiği arkadaşı Celal Ekşioğlu'nun uyuşturucunun etkisiyle trafik kazası geçirmesi ve ölmesi üzerine Kadıköy, sonra çevre ilçelerde uyuşturucu satıcıları ile mücadele etti. Bu mücadelesi sonunda uyuşturucuyla mücadele eden baba olarak adı duyulan Sedat Peker, gözü karalığı, güç elde etme hırsı, güçlü hafızası ile ilk dikkatleri üzerine çekmeye başladı. 1990 yılında Bülent Kılıç ile kurduğu bir oto firmasının servisinin dolandırılmasından ve ortağından ayrıldıktan sonra yasa dışı örgüt kurarak birçok suça karışmıştır. 1997'de Rize'de kaçakçı Abdullah Topçu'yu öldürmek suçundan mahkemeye çıkan ve serbest bırakılan Peker'in iki adamı aynı davadan müebbet hapse mahkum olmuştur. Sonrasında adam öldürmeye azmettirme, çete olaylarına karışmak, tehditle tahsilat yapmak, zorla alıkoymak suçlarından 7 ay boyunca aranan Peker, teslim olacağını bildirerek 19 Ağustos 1998'de Romanya'dan Türkiye'ye gelmiştir.
8 ay 29 gün cezaevinde bulunan Sedat Peker sonrasında tahliye edilir. Zaman zaman farklı davalarla da gündeme gelen Sedat Peker, 31 Ocak 2007 tarihinde 14 yıl 5 ay 10 gün hapis cezasına çarptırılır. Sedat Peker, son olarak kamuoyunda Ergenekon davası olarak bilinen dosyada 10 yıl hapis cezası alır. 10 Mart 2014 tarihinde özel yetkili mahkemelerin kararlarına ilişkin yasa değişikliği ve tutukluluk süresi 5 yılı aştığı için mevzuat gereği tahliye edilir. Cezaevinden çıkan Sedat Peker'in ilk mücadelesi mahkemeye giderek adının başına reisi ekletmek için olur. İlk mahkemenin reddetmesi onu mücadeleden vazgeçirmez ve sonunda hedefine ulaşır. Artık resmi belgelerde adı Reis Sedat Peker olarak yazılır. İlk evliliğine dair çok fazla detay bulunmayan Peker, ilk eşinden 2001 yılında boşanmıştır. Hayatının aşkı aynı zamanda avukatı Özge Yılmaz ile birlikteliği başlayan Sedat Peker, Kandıra cezaevinde hapis yatarken Özge Yılmaz kendisine ziyarete gider. 2008 yılında yaşanan bu olayda Özge Yılmaz'ın hamile olduğu ve ikilinin cezaevinde birlikte olduğu anlaşılır. Daha sonra Peker çifti cezaevinde nikah kıyarlar. Bu birliktelikten ilk çocukları Boğaçhan Talha Peker dünyaya gelir. Özge Peker ile Sedat Peker evliliği sıradan bir evlilik değildir. Birlikteliklerinin yarısı demir parmaklıklar arasında geçmiş, birçok çifti yıpratacak hayat onları birbirine daha çok bağlamıştır. Nihayetinde Sedat Peker ile Özge Peker 2015 yılında Esma Sultan Yalısı'nda birçok ünlü ismin ve siyasinin davetli olduğu bir düğünle evlenirler. Sedat Peker bir röportajında eşinin kendisine olan düşkünlüğünü şu şekilde anlatmıştır. Silivri cezaevinde yatarken kardan yolların kapandığı bir gün gardiyanlar kendisine boşuna bekleme, bugün seni kimse ziyarete gelmez demiş. Sedat Peker ise görüşe çıkıp beklemek istediğini söylemiş. 10 dakika sonra eşi Özge'nin ziyarete geldiğini gören gardiyanlar şaşırır ve Peker şu şekilde açıklama yapar. Cezaevi için özgür insanlar orası cehennem diyorlar. Ya eşim 10 senedir her gün bu cehenneme geliyor. Ancak ben şundan bile eminim ki bırakın cezaevini, ben gerçek cehenneme bir gün gidersem eşimin sorgusuz olarak her ne pahasına olursa olsun oraya bile geleceğini biliyorum. Sedat Peker'in Özge Peker ile olan evliliğinden Filiz Lina Peker ile Mila Peker isminde iki kızı, Boğaçhan Talha Peker adında bir oğlu var. Sedat Peker'in eski eşinden ise Celal Han Peker ile Serdar Han Peker adında iki oğlu daha bulunur. Bu arada çiftin oğulları Boğaçhan Talha Diriliş dizisinde oynamış ve konunun araştırılması gerektiği gündemiyle konu meclise taşınmıştır.
30 Kasım 2015 tarihinde Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı öncülüğünde düzenlenen Dünya Karapapak Türkleri 1. Kurultayı ve kültür etkinliklerinde kendisine Türklük Hakanı unvanı verilir. 4 Mayıs 2016 tarihinde Lütfi Kırdar Kongre Merkezi'nde yapılan Türkiye Gençlik Ödüllerinden en iyi iş adamı ödülünü alır. 4 Nisan 2015'te Memleketçi Sanayici ve İş Adamları Derneği İzmir Şubesi'nin açılışına onursal başkan sıfatıyla katılır. Sedat Peker'in yaptığı yardımlar zaman zaman basına yansımaktadır. Bunların arasında Suriye Türkmenlerine 4 tır gıda malzemesi yardımı ve Türkmen Dağı Tugaylarına 2 tır telsiz, laptop, fotoğraf makinesi ve insansız hava aracı ile 10 adet 4x4 lüks arazi aracı yollandığı da bilinir. Sedat Peker bu bağışlardan hiç vazgeçmez. Her bağışı medyada geniş haber olur. Yaptığı bütün yardımlar büyük amaca giden yolda küçük bir detaydan başka bir şey değildir. Peker, 13 Ocak 2016'da geniş katılımlı bir konuşmasında barış dilekçesini imzalayan akademisyenlerin katledileceğini söylemiştir. Bu konuşması nedeniyle yargılanmış ancak Temmuz 2018'de beraat etmiştir. Tüm bunların ardından mevcut iktidarla ters düşen ve yurt dışına giden Sedat Peker, mevcut bakan, bakan çocukları ile bazı gazeteci ve bürokratlarla ilgili çeşitli iddialarda bulunuyor ve videoları şu anda milyonlarca izlenme sayısına ulaşıyor ve ülke gündemini belirliyor. Videomuza Sedat Peker'in 2014 yılında kendisini tanımladığı cümlelerle veda edelim. Geçmiş tarihte mağduriyete uğramış insanların haklarını koruyabilmek adına bazen şiddete başvurduğum doğrudur. Haklarını korumak için yardımcı olduğum insanlara sorarsanız size bir dava adamı olduğumu söylerler. Hayatın gerçeklerinden uzak yaşayan tuzu kurulara şahsımı sorduğunuzda ise mafya olduğumu söyleyebilirler. Mafya olabilmek benim fıtratıma uygun değil. Ben kimsenin parasını haksız yere alamam. Ben hiç kimsenin namusuna göz dikemem. Benden güçsüz diye kimseye zulüm edemem. Ancak bunları yapanlara karşı geçmişte yaptıklarım herkes tarafından zaten bilinir. Her günahın karşısında mutlaka bir intikam meleği olur. Birçok günahın karşısında intikam meleği olma görevini kaderim bana bahşetmişse ben bundan ancak onur ve şeref duyarım.